Herkese selamlar dostlarım. Football Manager inceleme bölümlerimizin artık en sonuncusuna geldik. Bundan sonra kariyerimize başlayacağız. Ee, önemli genç yetenekleri yani Wonderkid'leri tanıyacağız. Benim tanı-, e, sizlerle tanıştırmak istediğim birkaç tane oyuncu var. E, almanızı istediğim, e, farklı oyuncular var. Sadece Wonderkid olmayacak bu bölüm. E, ucuz, e, alabileceğiniz, hatta bedava alabileceğiniz bir iki tane oyuncu var. Ee, en önemlisi bir tanesini söyleyeceğim size. Onu almanızı gerçekten istiyorum. Gerçekten öneriyorum. Ve şimdi şu an hemen bir Wonderkid'imizle başlayalım. Bildikleriniz vardır elbet. Benim birkaç bölüm önce, e, sizlerle tanıştırdığım Wonderkid'ler de vardı. Ama bunlar yine yeniden, e, sizlere sunacağım. Bir bölüm halindeki, e, umarım önemli olacaktır sizin için. Beni bu arada takip eden çok arkadaşım oluyor. Çok kardeşim oluyor. Bunlar için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ee, beni gerçekten mutlu ediyorsunuz. Ee, bu videoları hazırlarken sizlerin beni teşvik etmeniz, e, ayrı bir güzel. Çünkü ben de bu, e, videoları yaptığım zaman mutlu oluyorum. E, bazen gece çalışıyorum ki gece geldikten sonra geliyorum eve, e, ve uyumadan sizlere videolar hazırlıyorum ki bunların karşılığını sizlerden alıyorum. Umarım daha da fazlasını, e, görürüm ki çünkü gerçekten, e, bazı şeylerden fedakarlık ediyorum. Ve başlayalım dostlarım. Geçen senenin Wonderkid'i ile başlayacağım. E, Malcolm, e, neler değişmiş, neler kaybetmiş, yani ne artıları var. E, sizlere hatta günlük hayattan izlediğim bir golü de size anlatacağım. Şimdi Corinthians'ta on sekiz yaşında doksan yedi doğumlu bir arkadaşımız var. Adı Malcolm. Ofansif bir futbolcu. Forvet'te de oynayabiliyor. Sol açıkta da oynuyor. Geçen seneki Malcolm forvetin arkasındaydı. Bu sene sol açığa almışlar. E, bu tamamen, e, neye bağlı? Takımda oynadığı yere bağlı ki her sene değişiyor. E, kırk yedi maçta on golü var. on sekiz yaşında olmasına rağmen bu gerçekten bir başarı. Boyu, e, boyuna bakalım hemen. E, boyuna baktığımız zaman bir yetmiş bir. bir yetmiş bir olması da çevikliğini, bakın sadece çevikliğini kırmızı olarak gösteriyor ki boy kısalırsa çeviklik artar. E, bunu hiçbir zaman unutmayalım. Çeviklik derken daha hızlı, daha seri hareketler yapar. Tam bir futbolcu. Bu oyuncuyu aldıktan sonra geliştirirseniz ki gelişi-, gelişmeye çok açık bir futbolcu. Fiyatı da dört nokta bir milyon T L. Ee, şöyle bir bakıyorum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş gibi takımlara zorlayarak alırsınız. Çünkü dört nokta bir milyon T L'ye direkt vermezler. Bunu en azından bir on milyona falan, e, kapatmak ister Corinthians, e, tarafı. Bunun için gerçekten zorlamanız gerekecek bütçenizi ama tabii ki oyuncu satarsanız bütçe ayırabilirsiniz. Evet, şimdiki iki tane oyuncumuz zaten benim bankolarım, takımıma alacağım oyunculardan.
Bu değil tabii ki. Bu Casio Lincoln. Ee, Lincoln'e bakalım hemen. Ee, Grêmio'da oynayan on altı yaşındaki Lincoln, gerçekten mükemmelsin. Kararlılık, özel yetenek. Yani bu oyuncu ofansifin neredeyse her bölgesinde oynuyor. Sadece sağ kanatta oynamıyor ki geri kanatta. O oynamasa da olur. Bu oyuncu fiyatı iki yüz kırk beş bin T L, yani çok ucuz. Alabilirseniz bir an önce alın çünkü bu adamlar genelde, e, en azından on maç sonra eğer oynuyorsa birden katlanıyor ki almaya çok zorlanıyorsunuz. Bu oyuncuyu alabiliyorsanız hemen alın. Hatta bütün şartları zorlayın, alın yani. Başka hiçbir şey demiyorum. Mateus Pereira, bu adam da çok iyi. Bunu da almanızı gerçekten isterim. Matthew Pereira on yedi yaşında, ofansif tarafı çok güçlü bir oyuncu. yüz yirmi bin T L, yani çok ucuz. Alın, geliştirin. Ne yapıyorsanız yapın. Yani bu oyuncuyu almazsanız kaçırırsınız. Çünkü on yedi yaşında bir oyuncu bu kadar tam bir oyuncu. Ee, beş maçta iki gol atmış iki bin on beş yılında. Yeni yeni daha kendini gösteriyor. Malcolm gibi değil, Lincoln gibi değil ama yeni yeni kendini gösteriyor. Bu oyuncuyu ne, nereye alırsınız? Bir Akhisarspor'a, bir Kayserispor'a, bir Eskişehir'e, bir Konya'ya rahatlıkla alırsınız. Gelecektir. Ee, gelmiyorsa da bir sene bekleyin. Çünkü yaşı on yedi on sekizinde geleceği için belki fikri değişebilir. Biraz ona şans verin diye düş-, sö-, düşünüyorum şahsen. Evet. Şimdi Malen. Bu oyuncu Arsenal'in altyapısında oynuyor. Ofansif tarafı mükemmel. Çok, ee, çok bölgede oynuyor. Çoğu bölgede oynuyor. Hollandalı bir futbolcu. doksan dokuz doğumlu. dört yüz elli bin T L. Bu oyuncuyu, e, bizim takımlarımıza almak çok zor. Çünkü hem Hollandalı olması hem yaşın on altı olması ve Ar-, İngiltere'de Arsenal'de olması bunu zorlaştırıyor. Ama farklı kariyerler yapanlar için bu oyuncuyu alıp altyapısına koyduktan sonra gelişimini gör-, göreceklerdir ki çok iyi olacaktır. Zaten öyle sinyaller veriyor. Tyler Roberts. Bu adam, e, hatırladığıma göre koşucu bir oyuncu. Evet. Tyler Roberts Galler'li bir futbolcu. Bu Galler'in geleceği olarak gösteriliyor. E, West Bromwich'in altyapısında başladı futbola ve bir milyon T L'lik bir fiyatı var ki pahalı bir futbolcu. Demek ki pahalı olması kaliteli olduğunu anlamına geliyor. Hızı, çevikliliği, hızlanması, bitiriciliği gerçekten çok iyi. Bu oyuncuyu almayan çok şey kaçırır. Ben yerinizde olsam bütün, e, yatırımlarımı genç oyunculara yaparım. Ama eğer Geleceğe yönelik bir kadro kuracaksanız ortaya bakın, bunu hiçbir zaman unutmayın. Araya küçük bir dipnot. Bir takımı da az kadronuzu da tamamen gençlerle kurmayın. Çünkü bu sizi e, bir süre sonra düşürür. Niye? Takımda tecrübe lazım. Tecrübe her zaman her şeyden önemlidir ki e, şunu unutmayın. Bir oyuncu önemli maçlarda oynayamıyorsa bu oyuncunun gelişimini yapamazsınız. Önemli maçları gelişimi olmaz çünkü. Baştan kötüdür ki bunu siz oynattıkça oyuncuları anlayacaksınız. Jonathan Leko. Evet. Jonathan Leko. West Bromwich'te yine oynuyor. Tam bir forvet olmaya çok büyük bir aday. Ee, bu oyuncuyu alırsınız ama iyi antrenman yaptırmanız gerekiyor. Çünkü zihinsel olarak biraz eksiği var. Ee, diğer oyunculara göre almasanız da olur diyeceğim ama bu oyuncular genelde birden gelişiyor. Antrenmanınıza güveniyorsanız alın. Yoksa ben direkt oynatacağım diyorsanız almayın. Çünkü yazık edersiniz futbolcuyu. İleride almaya çalışın ki gelişmiş bir futbolcu olur. Şimdi ee, şu oyuncu Matti de Ligt. Defansın sağ tarafında ve orta sahanın sağında her yerde oynuyor bu oyuncu. on beş yaşında. Wonderkid'in gerçekten Wonderkid'i yani. yüz on bin T L'lik bir değeri var. Daha Ajax'ın e, altyapısında yeni yeni kendini gösteriyor. E, alabiliyorsanız alın. Çünkü zıplaması gerçekten iyi. Boyu herhalde bayağı bir yüksek olmalı. Boyu neymiş? bir seksen sekiz. Gerçekten yüksek bir futbolcu. E, alabiliyorsanız alın. Wonderkid olarak bunu öneriyorum defans açısından. Ve şunu unuttum ben. E, dün akşam, yani pazar akşamı Corinthians Atletico Mineiro deplasmanında maç yaptı. Onu ben izleme fırsatı buldum. Malcolm'u size söyleyeceğim. Çünkü Malcolm mükemmel bir gol attı. İzleyin istiyorsanız ki gerçekten çok güzel bir gol attı. Ee, yaşına göre oynattığı, oynatılan yere göre, teknik direktöre gerçekten ona güveniyor ki oynatıyor. Bunu da söylemek istedim. Şimdi böyle bir oyuncu olmalıydı. Kaçırmadık. Heh, Scamacca. Evet. İtalyan bir futbolcu P S V Eindhoven'ın altyapısında oynuyor ki P S V'nin altyapısında İtalyan bir futbolcuyu zor görürsünüz. Demek ki çok önemli bir futbolcu. Neden zor görürüz? P S V çünkü kendi futbolcusunu kendisi üretiyor. Ee, Roma'dan almışlar. Ee, geleceği çok parlak bir futbolcu. Sadece vücut zindeliği biraz kötü. Bu da e, vücut zindeliği de kendisini bir çok yoran bir tarafı olduğunu gösteriyor. Ee, gelişimi gerçekten iyi olur. İtalya milli takımının forveti olur gelecekte. Bunu almayı sakın unutmayın dostlarım. Gerçekten öne-, öneriyorum bu futbolcuyu. Şimdi devam ediyoruz. Gustafsson Feyenoord'da oynuyor. O yirmi yaşında. Bu biraz Wonderkid'i geçmiş ama e, geleceği çok parlak bir futbolcu. Tam bir orta saha oyuncusu. Teknik açıdan düşük olabilir ama fiziksel ve zihinsel olarak gerçekten üstün bir futbolcu. Bu oyuncu Häcken'de kendini parlattı ki altmış sekiz maçta on dört gol atmış. Bu futbolcuyu alın diyorum. Almazsanız çok şey kaybedersiniz. İyi def antrenman yaptırmayı kesinlikle unutmayın. Şimdi Thiam. Monaco'da oynayan bir Thiam var ki on sekiz yaşında Abdülaziz Thiam. Bu oyuncu gelecekte kim olur derseniz ki bir Kondogbia olabilir. Bir Patrice Vieira olabilir. Bir boyuna bakalım. Bu oyuncu Patrice Vieira, Kondogbia olabilir. Bu oyuncuyu kaçırmayın. Gerçekten Mavuba, Paris Saint-Germain'in orta sahasında kim vardı? E, Matthew vardı. Onun gibi oyunculardan biri olabilir. Gerçekten iyi bir futbolcu görünümü çiziyor. Görüntüsüyle almanızı öneriyorum. Evet. Manea. Manea e, Chelsea'nin altyapısında e, futbola başladı, başladı diyemeyeceğim. Vitoroğlu'dan aldı ama Chelsea keşfetmiş. Sağ bekte oynuyor. Gerçekten iyi bir görüntüsü var. on yedi yaşında şu an e, Mouscron takımında oynuyor. Bu oyuncuyu da kaçırmayın diyorum. Bu oyuncu gelişirse bir daha zor alırsınız. Çünkü Romanya'dan çıkan fazla öyle önemli bir futbolcu yok. Ve Musonda olacak. Musonda da ofansif tarafı çok önemli bir futbolcu. E, kıvrak, çevik bir futbolcu. Bu oyuncu da gerçekten ileride çok iyi yere gelecek. Bundan eminim. Anderlecht'ten alınmış bir futbolcu. Çünkü önemli ki Anderlecht'ten alınmış. Boyu bir yetmiş üç. Ne kadar size dediğim gibi boy kısalırsa çeviklik artar. on yedi çevikliği var. Pırpır bir oyuncu. Ee, bunu kaçırmayın diyorum ki şu an için dostlarım Wonderkid olarak sizlere söyleyebileceğim bunlardı. Size iki oyuncu önereceğim. Birincisi bedava bir oyuncu. Karim Ait. Bu oyuncuyu ben Wonderkid olarak görmüştüm ama şu an kendisi kendini biraz salmış. Zamanında ben iki bin on iki bin dokuz F M'lerinde Wonderkid olarak görünüyordu. Karim Ait Fana sol bek, e, sol açık ve sağ açıkta oynayabiliyor. Bu oyuncu bedava, bu oyuncuyu alırsanız, e, gelişir ve kendini gösterirse de çok iyi yerlere gelir. Sizin takımınızda iyi yerlere getirir. Montpellier'den çıkan bir futbolcu gerçekten Montpellier'de Belhanda ile, Olivier Giroud ile, Karim Fana, ondan sonra Saidi, defansta e, Kabul, yani bu oyuncularla Montpellier'i tarihinde ilk şampiyonluğuna getiren oyunculardan bir tanesi. Sakın ola sakın almayı unutmayın. Eğer mütevazı bir kadronuz varsa.
Mike bu son size söyleyeceğim adam. Ee, bana demiştiniz ucuz ve geleceği iyi oyuncular bana söyleyin. altı buçuk milyon T L'lik bir değeri var. Sağ bekte oynuyor. Bu oyuncuyu almazsanız da kaçırırsınız. Milli takıma kadar yükseliyor. iki bin on beşte görmüştüm. Evet dostlarım, bu oyuncuyu da sizlere tanıttıktan sonra şöyle ne yapalım? Galatasaray'a bir gelelim. Galatasaray'a geldik. Şöyle bir bakalım. Batuhan Ergül. Bu oyuncu, genç oyuncular da bana yöne değinin demiştiniz büyük takımlarımızın. Birlikte bakalım. Ben hiç bakmadım çünkü. Ben sadece size yorumlarımı söylemek istiyorum. Batuhan Ergül bir sonuç alamayız. Erdi Güncan alma ihtimalimiz olabilir. Ama yaşı çok. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Altyapılarına bakıyoruz. yirmi bir yaş altına bakalım. Yavuzhan Keleşoğlu. Olmaz, bundan da bir şey olmaz. Ben bildiklerimi söyleyeyim ya. Bildiklerimizi biz sizlere tanıtalım. Daha güzel olur. Sinan Gümüş yirmi bir yaşında, geleceği var. Ee, Galatasaray'da oynatmak istemiyorsanız, çünkü Galatasaray'da fazla bir şey yapacağını zannetmiyorum. Ama atıyorum bir Akhisar'da olur, bir Kayseri'de olur. Ee, hatta ikinci ligdeki bir takımın bank oyuncularından biri olur ki yıldızı olur. Unutmayın bunu. Ee, şöyle bir bakalım. Fenerbahçe'ye baktığımızda Uygar Zeybek zaten geleceği mükemmel bir oyuncu. Bunu da ben Wonderkid olarak yazacağım. Ee, kendi Wonderkid'im olarak. Uygar Zeybek Fenerbahçe'nin ofansif orta sahası olacaktır gelecekte ki pırpır bu oyuncu, zaten çevikliği de iyi. Ee, Hakan Çinevre'ye bakalım. Her seneki profili bu. Bir gelişim gösteremiyorsun Hakan. Biraz daha çaba lazım sana. Ee, şöyle bir bakalım. yirmi bir yaş altımıza baktığımızda öyle çok önemli bir sağ bek var. Bu gelişirse olur ama gücü çok kötü. Güçsüzsün dostum. Şöyle bir bakalım. Eskişehir, Bursa'ya baktığımızda altyapısından iyi oyuncular çıkartan bir takım. Emre Taşdemir zaten görmüştük. Bir daha bakalım. Emre Taşdemir iyi. Altyapıdan gelmedi ama bunu da biliyoruz. Evet, Okan Kocuk her zaman Wonderkid olarak çıktı ama bir şey yapamadı. Bunu da biliyoruz. Beşiktaş'a baktığımız zaman fazla bir şey yok gibi görünüyor. Evet, yani Trabzon'daki bu Muhammed Beşir furyasını anlamadım ben. Muhammed Beşir'de bir şey yok. Bir daha göstereyim size. Yani niye Muhammed Beşir'i bu kadar tutmuşlar anlamadım ben. Muhammed Beşir. Yani bir şey yok bu adamda. Yani bir de Wonderkid olması için her zaman aynı profil çıkması lazım. Bir önceki profil böyle değildi. Şimdiki profil değişmiş. Böyle Wonderkid olmaz. Yani Wonderkid her zaman profili aynı çıkmalı. Çünkü bu kafasına göre oyun verdiği için Wonderkid olarak görmüyor. Ee, bunu da size aktarayım.
Evet dostlarım, burada da e, bazı size genç oyuncuları ve birkaç tane de almanızı önerdiğim oyuncularla değindim. Artık bu video son inceleme videomuzdu ama bana şunu da inceleyin derseniz incelerim. E, ama artık kariyerimize başlayacağız. Bir şeyler artık başlayalım. Daha güzel olacak çünkü kariyer istekleri çok fazla oldu. Bundan sonraki bölüm kariyer bölümü olacak. Bana e, şu takımla başlayın derseniz başlarım. İki kariyerimiz olacak. Çünkü birincisi Fenerbahçe kariyeri olacak. İkincisi de sizlerin söylediği bir takımın çoğunlukla istenilen bir takımın kariyeri olacak. Tabii Türkiye Ligi olmasın, e, gelişime açık bir takım olsun. Mesela Red Bull Leipzig olabilir. Ben böyle bir görüntü açmak istedim. Çünkü Fenerbahçe ile açtığım kariyer altyapı oyuncularını göstermiyordu. Büyük açmamışım. Bu yüzden Red Bull da olabilir. Evet dostlarım, şimdilik benden bu kadar. Size küçük bir ipucu vereceğim. Antrenman yaptırdığınız e, futbolcular her zaman yorulur. Yaptırdıktan sonraki maçlarda oynatmayın. Takımınızda çok fazla sakat olur. Sakatlıklar zaten nedenlerinden biri de budur. Bunu unutmayın dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Ee, kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki bölüm artık kariyer bölümü olacak. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.